Değerli Koşu Info takipçileri, değerli arkadaşlar, bugün Z raporunda konuklarımız Türkiye ALS Derneği Yönetim Kurulu üyelerinden Ömür Çakır hocam ve yine dernek üyelerinden Hüseyin Bey'le beraberiz. Ömür hocam, siz dernekte uzun süredir, bizim size tanışıklığımız da var bu konuda.
Evet.
Uzun süredir dernekte faaliyetlerinizi çok başarılı bir şekilde sürdürüyorsunuz. Koşularda sizi görüyoruz. Tişörtlerle mesajlarınızı vermeye gayret ediyorsunuz. Biraz sizi tanıyalım. Biraz derneğimizi tanıyalım. Faaliyetlerimizden bahsedelim. Neler söyleyeceksiniz ALS hakkında?
Valla ben ALS ile tabii tanışmamız bir hastalık vasıtasıyla oldu bizim de.
Evet.
Nadir bir hastalık olduğu için, çünkü belki çok fazla da tanınmıyordu. Biz de bilmiyorduk o zamanlar.
Evet.
Annemin rahatsızlığı sonucu yollarımız bir şekilde ALS ile kesişti. Ve dolayısıyla da dernekle de kesişti.
Evet.
Türkiye'de de başvurabileceği, hastaların başvurabileceği, hasta yakınlarının başvurabileceği yegane ALS Derneği de yani bizim dernek, başka dernek de yok. Zamanında İsmail Gökçek tarafından kurulmuş dernek. Aynı zamanda Fenerbahçeli Sedat olarak da bilinen Sedat Balkanlı ile beraber kurdular bu derneği.
Evet, evet.
Çünkü kendileri de ALS'nin hastası. Sedat'ı maalesef kaybettik.
Kaybettim.
İsmail Başkanımız, şu anki manevi başkanımız hala bu hastalıkla mücadele ediyor. Kendileri yaşadıkları tecrübelerden yola çıkarak başka hasta yakınları ve hastaların da bu süreçleri daha kolay atlatmasını sağlamak amacıyla bu derneği kurdular. İşte benim de yolum maalesef annemin rahatsızlığı sonucu bu dernekle kesişti.
Evet.
Aslında bizim derneğe de bazen işte Facebook gruplarımız da var veya sosyal medyada da yani birilerine hoş geldin demek istemiyoruz aslında maalesef.
Evet. Evet.
Çünkü tedavisi olmayan bir hastalık.
Şu anda. Yani bu konuda çok dünya çapında ilaç çalışmaları olduğunu biliyoruz, duyuyoruz.
Evet, şu an için çok ciddi ilaç çalışmaları var. İşte biliyorsunuz bu buz kovası hikayesiyle aslında dünya çapında ciddi bir farkındalık yaratıldı ve oradan kazanılan kaynaklarla şu anda çok ciddi araştırmalar yapılıyor.
Evet. Araştırma.
Hiç eskiye nazaran yani hiç bu kadar yakın değildi. Belki de an meselesi veya birkaç yıl daha sürebilir araştırmalar ama hani şu anda gayet şey gidiyorlar, ciddi gidiyorlar.
Çok güzel.
İşte dernek olarak da tabii bizlerin de amacı yani bir buz kovası etkinliği kadar ses getiremesek de dünya çapında ama işte ben de dernekle yolum kesiştikten sonra telefonda konuşurken sağ olsunlar tabii çok ciddi bilgiler verdiler. Bize çok ciddi şekilde yardımcı oldular birçok konuda. Ben de derneğe bir şey yapmak istedim.
Evet, çok güzel.
Dedim hani biz nasıl bir katkı sunabiliriz diye.
Maraton var dediler. Tam bir maraton arifesiymiş o dönem.
Vallahi biz de size zaten galiba daha yenice Ultra'da tanışmıştık.
Evet. Daha Yenice'de, evet, daha Yenice'de tanıştık.
Evet.
Dedim ki ben hiç hayatımda koşmadım. Hani yürüyeyim dedim, nasıl bir katkım olacak? İşte bu adım adım organizasyonu, siz de galiba zaten işte katılıyorsunuz o tip şeylere.
Evet.
Hani bir bağış işte koşusu yapın, yürüyebilirsiniz ya da hiç koşmayabilirsiniz gibi vesaire derken, ama ben dedim ki hani bağış toplayacağım, bir şey yapmam lazım.
Hiç koşmayabilirsiniz. Doğru.
Bir 10 kilometreyle başladık işte.
Başladınız. Bugün 42 kilometre koştunuz.
Bugün işte 42 koştuk. En uzun 60.
<laughs> Berabermişiz parkurda.
Evet yani beraberdik.
<laughs>
En uzun 63'ümüz var.
Evet.
Daha da arttıracaktık. İşte pandemi vesaire derken biraz şeylerimiz de düştü bizim.
Evet.
Performanslar da düşünce böyle orta mesafelerdeyiz şu anda.
Yeniden başlayalım. Onlar yükseltmek kolay nasılsa.
Başlarız işte. Sizlerle yolumuz işte kesişti.
Sağ olun.
Bugün buradayız.
Evet.
Mesela benim için de çok büyük bir mutluluk oldu.
Biz de Koşu Info olarak böyle sporu daha çok sevdirmek, farklı yönleriyle koşuyu ele almak amacıyla yola çıktık. Yani bir koşu grubu değiliz ama internet üzerinden, YouTube üzerinden, sosyal medya, Instagram üzerinden sesimizi duyurmaya, farklı konuları bir arada bulundurmaya da gayret ediyoruz.
Çok iyi.
Üyelerimizden Hüseyin Bey'i takdim etmeyi sana bırakalım.
Tamam.
Çünkü siz daha iyi tanıyorsunuz.
<laughs> İşte benim yolum kesişti.
Hani ben sizi tanıyorum ama Hüseyin Bey'le de bugün evet tanıştık.
Daha sonra da işte farklı, ya ben aslında bu Stop ALS hareketini, bu hashtag'i koşuyorum ama dedim hani bunun bir sembolik bir şeye indirgememiz lazım. Hani ben koşuyorum işte çok yakın arkadaşlarım biliyor hangi amaç için koştuğumu.
Doğru.
Ama hani farkındalıksa daha görünür olmak lazım. İşte bir hashtag lazım. İşte derken kendimi ilk kez Hüseyin üzerinde olanın bir farklı versiyonu, o üçüncü versiyon tişörtümüz oldu.
Evet, doğru. Biz de kırmızı olanlardan.
Kendime gittim bayağı böyle bir tişört bastırdım işte.
Evet.
Stop ALS sloganını da buldum. Tek başıma başladım. İşte sonra sizler destek oldunuz.
Evet.
Koşu camiasından diğer arkadaşlarımız destek oldu. Çok kıymetli insanlar destek oldu. Ömür seninleyiz deyip işte birçok yarışta ben de koştular, tişört giydiler, kürsülerde bayraklar açıldı.
Süper, süpersiniz.
Bu hareket büyüdükçe tabii dernekte de ya Ömür biz seni bizim aramıza alalım. Sen bu işleri çok güzel noktalara işte getirdin. Buradan devam edelim dendi. Ben de aslında sonuçta bir üyeydim. Şu anda da yönetim kurulundayım. İşte sağ olun sizlerin işte destekleriyle de bu yolda devam etmeye çalışıyoruz.
Sağ olun, estağfurullah, estağfurullah, sağ olun.
Derken son <laughs>
İyi bir yönetici mi Hüseyin Hocam? <laughs>
Eksik olmasın, çok iyi.
Evet.
Bir sene önce İstanbul Yarım Maratonu'na aynı karı resimlenmişiz. O bu Dikiyor.
Evet.
Ben farklı bir yıl sonra hastalar yakalanınca ben de dahil oldum ekibe.
Süpersiniz.
Artık
Ayaklarınıza sağlık.
Ha.
birlikte koşuyoruz. Ben artık koşmasam ömür
Destek amaçlı geliyorsunuz.
Başka
aynı.
Evet.
arkadaşlar koşuyor, ben koşacağım.
Koşmayacağım diyorsunuz ama yarın galiba yine rahat durmayacak mısınız?
Bilmiyorum şu fotoğrafı daha sonradan zoom etme şansımız var mı?
Evet.
Burada ben İstanbul yarım maratonda koşarken ben bunu kendim hesabımda, evet ben kendim hesabımda paylaştım.
Tesadüfen aynı karedesiniz. Hüseyin Bey'le tesadüfen yani şeysiniz. Aynı karedesiniz.
Tabii tabii ben bunu kendim hesabımda paylaştım.
Onu bize gönderirseniz biz de bu röportajda bir köşeye şey yapalım.
Ama tamam. Tamam ben de hani hashtagler hep ALS vesaire olunca da Hüseyin de konuyla ilgili araştırma yaparken Instagram'da benim hesabı görüyor.
Ekleyelim. Evet.
Ve benim hesabımda kendi fotoğrafını görüyor bir anda. Tamamen tesadüf yani, kader bizi nasıl aynı kareye sokmuş.
Ya o koşuda herhalde binlerce kişi arasından böyle bir şey doğuyor.
Yani evet, inanılmaz bir şey ve Galata Köprüsü üzerinde çekilmiş bir fotoğraf.
Evet, tabii.
Hani ben öndeyim, Hüseyin de çok net hemen arka çaprazımda ve başka hiç kimse yok o karede. Yani nasıl bir araya getirdik?
Evet. Kolay kolay yakalanacak bir kare değil yani binlerce insan arasından.
Mümkün değil. Yani hani uğraşsanız belki denk gelmez.
Yakalayan <laughs> denk gelmez öyle.
Hüseyin bana bunu iletince ben şok oldum tabii. İnanamadım. Yani dedim nasıl böyle bir şey olabilir? Biz nasıl aynı kareye düşmüşüz ama işte bir şekilde de şu anda da beraberiz.
Berabersiniz, koşmayacağım diyorsunuz ama yarın galiba bir evet, 42 yaptı.
O da 42 kilometre koştu geçen İstanbul Maratonu'nda. Ben 15'te bıraktım, devam edemedim.
Süpersiniz. Evet. <laughs>
Arkadaşları vardı sağ olsun onun da. Hani ciddi ciddi maratonu koştu, bitirdi.
Evet.
Çok da güzel bir sürede bitirdi.
Şöyle 10 yıldır <clears throat> koşarken ailesi <clears throat> hastalığına yakalandım.
Evet.
Haziran ayında hafta içinde ilerledi. <clears throat> Kasım ayında son kez <clears throat> maraton koşup bakmaya karar verdim.
Karar aldınız. Evet, iyi yapmışsınız diyelim artık.
O son koşu oldu.
Evet.
Buradaki olan sembolik bir start alacağız.
Mesajı vermek, Stop ALS'yi yaygınlaştırmak.
Ha.
Belki bir iki kilometre yürür döner ama <clears throat> ne olacağımız belli <clears throat> değil.
Evet. İnşallah Hüseyin Hocam, Ömür Hocam'ın dediği ilaç konusundaki dünyadaki çalışmalar, bu konudaki atılan adımlar buna büyük bir destek
Evet.
Evet.
verir.
Gelecek bize güzel şeyler getirsin.
İnşallah.
Hepimiz için güzellikler getirsin.
Evet.
Bu temenniyle.
Siz de bu sektördeydiniz. Değil mi hocam, Baki hocam, yani sizin işiniz işte.
Evet. <laughs>
Biz de bir şekilde öyle bir kamuoyu, bir baskı oluşsun.
Evet.
Toplayabilirsek tabii dünya çapında fon toplama işleri tabii ki çok zor şeyler.
Evet. Yani günümüz ekonomik koşullarında da zorlanıyoruz.
Ama yani o derecede etkin bir şey olursa veya ilaç firmalarına biraz daha fazla işte baskılar giderse en azından araştırmaların hızlandırılması açısından tabii bizi çok memnun edecek.
Evet.
Hani Stop ALS derken de zaten bir şekilde ben onu ifade etmek istedim.
Evet.
Bu hastalığın artık durmasını istiyoruz.
İnşallah.
Yani bu mesajı ne kadar güçlü verirsek dünyaya, Türkiye'ye, kamuoylarına belki bir etki yaratabiliriz düşüncesindeyiz.
İnşallah. Evet. İnşallah.
İşte koşu da sizler sayesinde böyle çok güzel bir platform bulup biz de en az...
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Sağ olun. Bizi de kırmadınız.
Evet.
Standımıza geldiniz. Z raporunda sizlerle birlikte bu dakikaları değerlendirdik. Ayaklarınıza sağlık.
Siz sağ olun. Davet ettiniz bizleri.
Sağlıklı, sıhhatli günler diliyoruz. Sağ olun. Koşu Info için estağfurullah, estağfurullah.
Unutmadınız, telefon açtınız yani. Ben de şaşırdım bir anda.
Evet.
Sizi de tebrik ediyorum. Gerçekten belki de şu koşu dünyasında önemli bir açığı işe kapatacak
İnşallah, inşallah. Amacımız o. Güzel bir oluşum içerisindeyiz.
bir amaç için uğraşıyorsunuz. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Size de başarılar, tebrikler.
ALS Stop Derneğimize, dernek yönetim kurulundan Ömür Bey'e ve Hüseyin Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz Koşu Info ailesi olarak. Bizleri kırmadınız. Güzel açıklamalarınızla bir kez daha konuya hassasiyet gösterdiniz, dikkat çektiniz. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler diliyoruz Koşu Info ailesi olarak. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
<laughs>